Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımız için karıştırıp açacağım. Siz sevgili aslanların eski partnerleri on beş otuz Ocak arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak? Ve en önemlisi size karşı hissi, düşüncesi ne yönde? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak için kartlarımı karıştırmaya başladım bile. Ee, siz de lütfen hem kartlarıma hem de eski partnerinize konsantre olmayı unutmayın. Öncelikle genel ruh halini değerlendireceğiz. Daha sonra size karşı olan duygu ve durumuna geçeceğiz. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir e, bakım yaptırabilirsiniz kendiniz ve eski partneriniz için ve belki de başka bir konu için. Bunu, bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek efendim. Herkes hazırsa eski partnerinizin genel ruh haliyle ilgili kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım kartlar bize ne anlatacak. Bu arada size bir bilgilendirme e, yapmak istiyorum. E, sizlere birebir yaptığım sevgi bağı çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Şimdi böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor, büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. Ama asla böyle bir şey değil. E, tamamen bir enerji çalışması, tamamen sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız, sizi daha çok düşünmesini, özlemesini ve hatta size adım atmasını sağladığımız bir çalışma. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz bu çalışmadan. Dediğim gibi büyü vesaire asla değildir. Tamamen bir enerji çalışmasıdır. Bu çalışmayla ilgili de detayları yine bana WhatsApp ya da Instagram üzerinden ulaşırsanız ben de sizinle paylaşırım sevgili aslanlar. Şimdi gelelim eski partnerinizin genel ruh haline on beş otuz Ocak arasında. Biraz sıkıntılı, biraz değil aslında oldukça sıkıntılı bir ruh halinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, bu sürece hatta böyle uyku problemleri, e, depresif bir hal, e, kendinden mutsuz, e, enerjisi düşük bir şekilde girecek gibi duruyor. Yani e, hakikaten üzerinde böyle anlamsız bir gerginlik, e, yani böyle toparlayacak olursam bu on beş Ocak haftasına eski partneriniz hakikaten enerjisel olarak sıkıntılı başlayacak gibi duruyor. Ama bunun en büyük nedeni gizli düşmanları. Şimdi gizli düşman beni hep korkutan bir şeydir. Yani açık açık bize yapılan düşmanlığı biliriz ve önlemimizi alırız. Ama buradaki Düşman, gizli düşman efendim. Yani bu kişinin eski partnerinizin yüzüne gülen ama arkasından iş çeviren, onun enerjisiyle oynayan, onu aşağıya çeken biri ya da birileri var etrafında. Ee, ve belki de bu kişi ya da kişiler eski partnerinizin kendini böyle hissetmesine sebep oluyor. Ee, ne olduğunu anlayamıyor çünkü kendi de anlayamıyor. Yani hani mutsuz, keyifsiz, işte uyku problemleri yaşıyor ama e, belki de hayatında onu bu noktaya sürükleyecek çok önemli problemler yok. O yüzden böyle ne olduğunu anlayamıyor. E, fakat bu süreçte bu durumla yüzleşebilir. Yani enerjisel olarak onu aşağıya çeken, onun böyle moralini bile isteye bozan ama bunu e, dost gibi <laughs> görünerek yapan kişileri fark edebilir hayatında. E, ki edecek gibi duruyor. Bunu fark etmesiyle birlikte hani böyle bir tık e, çakallığa <laughs> doğru e, kendi de bazı hamleler yapabilir gibi görünüyor. Yani kötülük demiyorum, yapılan kötülüğe kötülükle karşılık vermek demiyorum ama e, oyunu kuralına göre oynamaya e, o da karar verebilir. Böyle bazı hamleleri olabilir e, sevgili aslan burçları. Bunun yanı sıra hayatında böyle bir şeyler olumlu olarak ilerliyor gibi ama son anda bazı blokajlarla karşılaşıyor eski partneriniz. Bu da üzerinde bazı yine nazar enerjisi olduğunu bize söyleyebilir. Belki başka sıkıntıları olduğunu söyleyebilir. Yani diyor ki ben örneğin, örnek veriyorum şu anda, çalışan bir bireyse iş hayatımda aslında iyi ilerliyorum, güzel ilerliyorum. Tam bir şey elde, elde edecek gibi oluyorum ama hop bir blokaj çıkıyor. Ve bu blokajlar <clears throat> belki özel hayatında, belki sosyal çevresinde yaşadığı bu blokajlar onu artık küstürmeye başlıyor. Yani yaptığı şeylerden de vazgeçiriyor. Böyle bir e, ruh hali, böyle bir küskünlük enerjisi var üzerinde. Diyor ki ben emek veriyorum, uğraşıyorum, güzel şeyler olacak gibi oluyor. Hop son anda bozuluyor. Son anda e, biri çomak sokuyor, biri e, bir şey yapıyor, biri kafamı karıştırıyor, biri engel oluyor ve ben hep hayal kırıklığı yaşıyorum. Bu durum onu artık böyle küstürmeye, belki de zevk alarak yaptığı şeyleri artık e, şeylerden onu soğutmaya başlamış. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Böyle de bir e, enerji çıktı. Yani genel hali çok iyi değil gibi görünüyor açıkçası. Açık söylemem gerekirse genel ruh hali biraz sıkıntılı. Şimdi size karşı olan duygu durumuna bakalım ki sizin için <laughs> bence en önemli kısım bu. Bakalım size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor eski partneriniz. Bu arada elbette bunun genel bir açılım olduğunu da unutmayın.
Bunu her videomda hatırlatıyorum. Genel açılımlarda genel enerjiyi değerlendiriyorum ama yüzde yüz nokta atışı yapmam elbette ki mümkün değil. E, ve hatta bu sebeple hep söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını izleyip dinlesinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Şimdi bakalım size karşı duygu durumu nasıl olacak bu süreçte. Herkes hazırsa hemen bunun için kartlarımı çekiyorum sevgili aslanlar. Size karşı duygu durumu. Hmm, yani bu gizli düşman size karşı olan durumunu da etkiliyor maalesef ki, öyle görünüyor. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Yani en <laughs> son söyleyeceğimi hemen en başta söylemek istiyorum. Gözü üzerinizde. Yani sizi merak ediyor. Bundan yana gönlünüz rahat olsun. Sizi özlüyor, sizi merak ediyor. Fakat şimdi e, ayrıntılara girecek olursam <clears throat> sizinle ilgili kendini sizin hayatınızda bir seçenek olarak görüyor. Diyor ki görmüş ya da e, ben bir seçenektim ve beni tercih etmedi kafasına bürünmüş. Yani sizi suçladığı bir şeyler var sevgili aslanlar. Diyor ki ben e, belki de oyuncaktım. Yani bu kadar ileriye de gidiyor olabilir. E, ve beni e, benimle oynadı. Yani e, kesinlikle sizi suçluyor. E, ama böyle düşünmesinin, böyle hissetmesinin altında da yine gizli bir düşman yatıyor. Yani onu sizinle ilgili dolduran, e, gereksiz dolduran, e, onun bir şekilde aklına giren biri ya da birileri yine var hayatında. Çünkü o kişiler kimse, kişi ya da kişiler kimse eski partnerinizin mutsuz olmasını istiyorlar aslında. E, bunun e, farkına varamamış ama umarım bu süreçte varır ve gerçekten mutsuz. Yani bu ilişki bittiği için eski partneriniz mutsuz. Kendi bile bitirdiyse, bu ilişkiyi bitirmeyi kendi bile isteyip tercih ettiyse bundan dolayı mutsuzluk yaşadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ne dedim biraz <laughs> önce, en son söyleyeceğim, en başta söyledim. Gözü üzerinizde. Ee, yani şimdi günümüz şartlarında konuşacak olursam belki sosyal medya üzerinden işte fake hesaplarla gözlemliyor sizi, merak ediyor, takip ediyor. Belki ortak eş dost aracılığıyla sizden haber alarak bunu yapıyor. Belki gerçekten e, gördüğü bir yerdesiniz ve hareketlerinizi gözlemliyor. Gözü kesinlikle üzerinizde fakat sizden bir beklentisi var. Çünkü dediğim gibi kendini bir seçenek olarak görmüş ve sizin tarafınızdan seçilmediğini düşünüyor. Bu durumdan dolayı sizden bir adım bekliyor. Elbette ki bunu atın diye söylemiyorum. Bu bir genel açılım sonuçta ama genel enerji bana bunu söylüyor. Bir adım gelecekse o adımın sizden gitmesi gerektiğine inanıyor. Ve bu adım gitmediği için belki de size karşı e, öfke enerjisine de bürünüyor. Zaman zaman size karşı e, öfkeleniyor aynı zamanda. Bunu da söylemek istiyorum. Ve hemen üç tane daha kart çekeceğim. Bakalım son üç kartımız bize ne anlatacak. Bu arada sizlerden ricam, böyle videoların devamını istiyorsanız e, beni motive <laughs> etmek açısından lütfen videomu realde beğenerek e, ve hatta yorum yazarak bana destek olun. Çünkü gerçekten bu videoları hazırlarken benim en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek son üç kartımızı da çektim. Evet, yani küs size sevgili aslanlar bu kişi. Bakın aklındasınız. Bunu net olarak söylüyorum tekrar. Fikrindesiniz, düşüncesindesiniz ama e, belki de bu gizli düşmanlar sebebiyle, yani doldurulduğu için, e, kendini değersiz hissettiği için e, sizin gözünüzde değersiz olduğunu düşünüyor ve bundan dolayı da küs ve bu durum onun aslında psikolojik olarak dengesini de hakikaten bozuyor. Gelmek istiyor, size yaklaşmak istiyor, size adım atmak istiyor, sizinle yeniden olmak istiyor. Ee, ama onu tutan bir şeyler var. Onun e, enerjisini bu, bu anlamda bozan bir şeyler var. Ee, size karşı dolduran birileri net olarak çıkıyor sevgili aslan burçları. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir efendim. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.